Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarıp koyduğum dolmanın, buzluktan değil ama normal yerine koymuştum. üç dört gün önce ben bunu sarıp koymuştum. Pişireceğiz beraber. Nasıl pişirilir onu göstereceğim. Tencereye koyup pişirme şeklini göstereceğim. Sarma, dolma videolarım var ama yaprak sarmasını göstermemiştim hiç. Bir gün onu nasıl sardığımı da göstereceğim arkadaşlar. Tencereye sıralı. Gelişi güzel böyle sıralıyoruz arkadaşlar. Sırayla koyup sıkış koyduğun zaman dolmalar güzel pişmiyor. Böyle gelişi güzel bastırmadan koyun ki böyle çok sıralı üstüne bastırdığın zaman pişmesi güzel olmaz. Sarmalarımı tencereye koydum arkadaşlar. Tuz koymayacağım. Benim yaprağım tuzlu olduğu için salamura yaprak bir bardak sıvı yağ koyuyorum. Normal yağ. Zeytinyağı isteyen zeytinyağı da koyabilir. Her yerine gelecek şekilde. Sonra kaynattığım suyu, sıcak su koyuyorum. Üstüne çıkacak şekilde böyle koyun suyu. Pişirme şekliniz farklı olabilirsin. Ben tuz koymayacağım. Zaten yağını koydum, suyunu koydum, yakayım altını. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte kay- pişireceğim. Üzerine şöyle yarım limonu dilimledim arkadaşlar. Bu şekilde.
Dolmamız pişiyor arkadaşlar. Bu şekilde kısık ayarda suyunu aldırana kadar pişireceğiz. Suyunu al. Suyu bittiği zaman pişmiştir. Kısık ateşte pişiriyoruz.
Yaprak sarmamız pişti arkadaşlar. Servis yaptık. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Pişirme yöntemini. Böyle güzel pişiyor. Bir gün iç harcını, sarma, sarmasını onları da gösteririm. Lokum kıvamında pişti. Abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.